C W Enerji'de trendimiz bakınız bu. Tepelere değdirerek çekiyorum. Bu düşüş trendi. Aynı şekilde şu hareketi de yapmış bakın. <clears throat> Çok özür diliyorum bu arada. Konuşmakta bazen tıkanıyorum.
Hayır, rahatsızsın zaten.
Şurada, şurada bir fake atmış aşağıya. Yukarı atmış. Bu, bu arada daralan üçgen aşağı iniyor. Yukarı yönlü hareketlerde şurayı arıyorum. iki yüz on iki üstü, iki yüz on bir üstü kapanışlar arıyorum. Ancak geri çekilirse ki kötü senaryo şura, şurası, pardon özür diliyorum. Şurası yüz elli dokuzlar. yüz elli dokuzun altındaki kapanışlarda yani orada da yüz kırk dört bandına değme ihtimali var. Şu, yani şu kırmızıya değme ihtimali var. Şöyle göstereyim. Şurası. Yukarıda da şuraya değerse eğer kıramaz ise şayet burada satarım, aşağıdan yerine koymaya çalışırım. Diyelim ki kırdı. Yukarı yönlü hareketi başladığı zaman da bu sefer pozisyon artırırım. O zaman da şu tepeleri arayacağım. iki yüz yetmiş dört, üç yüz on ve üç yüz altmış altı gibi düşünün.
Pekala. Eee, EUPWR var. Enerjiden gidelim biraz.
Tabii. <clears throat> Uzun süreden sonra bugün tepkisini verdi. Yataydaki noktalarımız bir, iki, üç. Yani burası neresi? Destekte yirmi beş doksan dört. Yani yirmi altı civarı. Ancak ben konuyu biraz daha yakın vade bakıyorum. Burada aradığım trend de şu. Pardon. Yanlış yeri tuttuk. Gördüğünüz üzere. Burada artık bunu kırmış gibi gözüküyor. Yani şuralar tepkiler, şuralar tepkiler, şuralar tepkiler. Ancak bunu kırmış gibi gözüküyor. Ben orada en mantıklı otuz bir on üç üstü kapanışlar ararım. otuz bir on üç neden arıyorum? otuz bir on üç yatayda bakın. Yatayda buraları takip etmek lazım. Bunun üstündeki kapanışlar biraz daha dediğim gibi işin yönünü biraz daha güzelleştirebilir. Ama dediğim gibi şu an bunu fake de atmış olabilir. Yarın ve öbür gün alıcılı devam ederse denenme ihtimali var.
Peki, SmartG var.
Smart yazılım çıktı, pardon. SmartG.
Hı hı.
Trend noktalarımız bunlar. Bakınız. Hatta şöyle bir tane daha trend çekeceğim. Bakın. Şimdi bu, bu hareket devam ettiği sürece şurada satıp üst banda deyince satar, alt bandan yerine koyabilir. Ancak yatayda şunu arıyorum bakın.
Bakın yatayda şunu arıyorum. Burasına artık bir, iki, üç, şurada da vermiş dört. Bunun altı kırılır ise yatayda tekrar şuna bakıyorum. Bakın otuz yirmi beş. Şu banta düşmediği sürece yukarı yönlü hareketi beklerim. kırk üzeri kapanışlarda dediğim gibi pozisyon artırım. Kapatamaz ise oralardan, buralardan satar aşağıdan tekrar yerine koymaya çalışırım.
Peki, GESAN var.
GESAN şuradaki destek noktasını kırdı. Artık bu destek noktası şurada kırılınca bakın buraya bir tepe olarak görüyoruz. bir, iki, üç, üç kez geldi çarptı, geri çekildi bakın. Şimdi ben e, işin açıkçası GESAN'da önce şunu kırmasını, yani kırk beş otuzu kırmasını bekliyorum. Son iki yataydaki aradığım noktada, nokta ise şurası bakın. Şurası. O da elli ikiler ve elli ikiler gibi düşünün. Yani bu iki noktayı kırmadığı sürece aslında iki yüz günlük hareketli ortalamamız neredeymiş? altmış kırk beşlerdeymiş. Kötü değil senaryo ama dediğim gibi buralar biraz daha ehemmiyetli noktalar. Geri çekilirse ne olur? Çok geri çekilmiş gerçi. yetmiş sekizlerden dediğim gibi kırklara kadar gelmiş ama Borsa İstanbul'dayız biliyorsunuz. Orada en kötü senaryomda otuz beş kırk beşler.